Şeker mısırı ekimimize başladık. Altılı Gaspardo sekiz yüz elli mikrogrande makinamızla ekiyoruz havalı. Şeker mısırı ekiyoruz. yirmi bir nokta iki santime. Şöyle mısıra da bakalım. Bakalım bulabilecek miyiz? Hadi. Biraz sertmiş toprak. Aha bulduk. Buradan çıktı. Birisi. Birisi de şurada olması lazım. Kazamıyorum ya, sert. Aha burada var bir tane. Nereden çıkardık ki acaba? Bunu herhalde buradan çıkardık. Şurada olması lazım diğeri de. Kötü yere denk geldik. Daha geçen seneden kalan mısır şey yapmamış. Tam fermante olmamış. Birazcık duruyor parçaları. Başka bir yere kazalım. Burası sertmiş.
Burası yonca yeriydi. Daha sonra şeker mısır ektik. Şimdi tekrar şeker mısır ekiyoruz. Şeker mısırın da ikinci senesi. Geçen sene çok güzel bir verim aldık buradan. Şurayı kazalım. Burası yumuşak biraz daha. Heh, burada bir tanesi. Bir tanesi de buraya karıştı büyük ihtimalle açarken şurayı. Heh, biri de buradan çıktı. Ya tam neredeyse bir karış mesafede. Bir şurada bir yere gitti. Ha, orada. Buldum. Bir de şöyle desek şurada bir yerde olması lazım. Mısır alatava düşüyor. Burayı sulamamız lazım. Allah, niye bulamadım ki? Başka zaman olsa böyle ölçüp burada çıkartıyorum ama bulamadım. Herhalde bunu da attık şurada. Aa, buraya gitmiş bak gene. Ah. Görmemiş. Şöyle netlersem. Hadi buruşuk yapalım. Şeker mısır tamam. Ben az önce orada şey dolduruyordum. Ee, şey doldurmuyordum. Daha doğrusu çuval açıyordum. Veya diğer traktör de orada. Ee, çuval açıyordum. Altışar taneden alıyor zorlarsanız. Gaspardo'nun makinesi. Şimdi gidelim azalmış gübre dolduralım der babam. Altışar taneden alıyor. Tabii yolda getirmek imkansız. Yolda getirmek için doluyken dörder tane koymak gerekiyor. Kapakları açık kullanıyoruz. Şimdi birazdan çekerim doldurduğumuzda. Öyle daha uzun süre gidiyor. Traktörün birazcık önünü tartıyor. Birazcık zorluyor. Ya zorlamıyor da önünü kaldırır gibi yapıyor. Yokuş burası. <laughs> Yoruldum. Şöyle kanallardan anlaşılır.
sekiz tane torba açtım. D A P on sekiz kırk altı atıyoruz. Dekara otuz otuz beş kırk kilo yaklaşık olarak. Şunlar çöp. Bir de mikrogranül atıyoruz. Mikrogranülden pek anlamam ama böyle yazıyor işte üstünde. on bir kırk sekiz eksi sıfır altı altı işlem lan bu, bu ne? S O üç M minik gübresi harmanlanmış. dört tane kaldı zaten. Şurada küçük bir tarla kaldı. Tam olarak şu tırın önündeki e, şu tarlayı ekeceğiz. Tam şu tarlayı. Şunu ekeceğiz. Babam şimdi orada ekmeye başlamış. Ben de remorku aldım. Gidiyoruz. Remork da traktöre hiç uyumlu değil. Hem mavi olmasıyla uyumlu değil, hem de minik. Dışarıdan komik görünüyor. Küçük duruyor arkasında. Ama çok rahat görünüyor yani içi. Remork. Daha üstüne kapak takılmıyor bunun, bu kadar. Ve küçük bir John Deere sıkışmış. Onu kurtaralım. Kabinsiz John Deere olmuş. Kabini gitmiş. Ön ağırlıklar gitmiş. Aa, çakarı kapatmayı unuttum. Şöyle bir fotoğraf çekeyim ya. Tam bayağı çektim.
Çakar lambayı kapatalım. Havalı kornayı nasıl bağladığımı soranlar olmuştu. Onlar için de bir video çekeyim. Hazır denk gelmişken. Gerçi gübreyi açayım da öyle çekeyim, dur. Şimdi geliyor. Gübre açalım. Bundan sonra çekeceğim videoyu. Onu da ayrı bir video olarak paylaşacağım zaten. Taban gübresini tam şeyine atıyor. E, mısırın altına atıyor. Burada da kaldırırken dökmüş tızılarda bakın. altı sıra var burada toplamda. Kaldırırken dökmüş burada. Yani disklerden dökmüş. Bilinçli bir şey değil. Burada aynı bu çoklukta toprağın altına giriyor şurada. Tam tohumun altında kalıyor. Tohum ilk patladığında e, mikrogranülü ve taban gübresini görüyor. Daha verimli hale geliyor. Şunlar da mikrogranül arkadaşlar. Ee, gri yapılı. Burada kaldırmadı. Tohumu kontrol ettim az önce. O yüzden bunu attı. Bu orta kola bir malzeme bağlı. O orta kol yukarı kalktığı zaman, makineyi kaldırdığı zaman yukarı kalkıyor ve e, o parça değiyor. Birazdan gösteririm onu. Bu dekara dört kilo atılıyor. D A P otuz otuz beş kilo atılıyor. Şu makineyle. Cızıya attığımız için otuz beş kırk kilo atıyoruz. Ektik bitirdik tarlayı. Son sıraya gidiyor.